İkinci bir seçim yaşarsa, yani seçimden kastım yenileme. Bu Haziran ayında olabilecek gibi gözüküyor. Herkesin söylediği tarih 2 Haziran gibi. Dolayısıyla tekrardan gene bir kur üzerine baskı yapılması ya da enflasyonun belli bir şekilde kontrol altına alınması yönündeki çabalar ya da bütçeden verilecek olan tavizler yılın tamamını kaybetmeye sebebiyet verebilir.
Bugün konuğumuz Marmara Üniversitesi Öğretim Üyesi Profesör Burak Arzova. Kendisiyle kurda son günlerde yaşanan dalgalanmayı konuşacağız. TL'nin değer kaybı ile ilgili sosyal medya üzerinde yaptığınız anketi ve çıkan sonuçları anlatabilir misiniz?
Evet, bugün Twitter'dan bir anket yaptım. 29.016 kişi katıldı. Oldukça yüksek bir sayı Twitter'dan anket sonucuna katılanlar için. Soru şuydu. 500 bin lira paranız olsa bununla ne yaparsınız? Aslında bunu geliştirebilirsiniz. Birçok alt başlıkta ekleyebilirsiniz ama benim burada bir amacım vardı. Öncelikle neler sordum onları söyleyeyim. Dedim ki 5.85'ten dolar alırım. Bu seçeneklerden bir tanesi. Bir diğeri %22,5. Biliyorsunuz faiz oranları şu anda yaklaşık olarak oralarda. Artı bir de Ziraat Bankası'nın yeni bir ürünü var. Enflasyon kadar üzerine getiri sağlamak amaçlı bir mevduat ürünü var. Dolayısıyla %22,5 artı enflasyondan paranızı mevduata mı yatırırsınız? Yoksa %25, şu anda bu oran yok ama daha yüksek bir oran ve garanti bir oran %25 mi almayı istersiniz? Ya da biliyorsunuz bizim klasik arsa ya da emlak. Bunlardan hangisini seçersiniz? Tabii hisse senetleri de var ama onu eklemedim bilerek. Benim burada yapmaya çalıştığım şey şuydu. Bu bir kere Emlak Bankası'nın, özür dilerim, Ziraat Bankası'nın yapmış olduğu bu yeni ürünün tutacağını düşünmüyorum. Çünkü Türkiye'de özellikle ileriye yönelik olarak endişelerin çok fazla olması, işte 4-5 gün sonra belki seçim sonuçları da belli olacak, kesinleşecek ya da belki yenilenecek. Dolayısıyla çok fazla ülke içinde ve dışında oldukça fazla hem içeride hem dışarıda siyasi gelişmeler de var. Onun için insanlar önünü göremiyorlar. Ve bu kadar uzun dönemli, yani yaklaşık olarak bir yılı kapsayabilecek olan ama 3 aylık ara dönemlerle ortaya çıkılan bir ürünün, finansal ürünün kabul görmeyeceği yönünde bir temel görüşüm vardı. Ve buradan anket sonuçlarından elde ettiğim veriye göre de aslında şunu gördüm. İnsanlar 5.85 ki çok yüksek bir oran şu anda. Bugün 5.87'yi de gördü. Dolayısıyla 5.85'te olmasına rağmen dolar alırım diyenlerin oranı %37. Bunu kıramıyoruz. Bunu kırmak çok kolay bir şey değil. Çünkü ekonomiye bir güven duyulması gerekiyor. Ekonomide şeffaflık olması gerekiyor. İleriye yönelik olan endişelerin ortadan kalkmış olması gerekiyor. Bunu kıramıyoruz. İkinci sırada %25 mevduat geldi ki bu da yüksek bir oran. Dediğim gibi böyle bir oran yok şu anda. Ama demek ki kısa vadeli mevduat oranlarını yükseltirsek ya da bunların yükselmesine imkan tanırsak, çünkü piyasa bunları belirleyecektir. O zaman dolardan mevduata yönelik olarak bir kayış olabilir. Bu önemli bir gösterge.
Üçüncü sırada arsa ve emlak, şu anda buna yatırım yapmak hiç cazip olmamasına rağmen gene de arsayı da koyduğum işin içerisine ki arsa gene emlağa göre daha her zaman yatırım aracıdır. Buna da çok ciddi bir şekilde talep var. Burada %21 bir oran çıktı. Bu yeni getirilen ürün Ziraat Bankası'nın tanıttığı ve belki diğer bankalar da uygulayabilecekler yeni ürün %17 ile sonuncu oldu. Eğer hisse senedi olsaydı muhtemelen gene sonuncu olacaktı. Veya ben doları 5.85 değil de 5.60'a indirmiş olsaydım gene daha fazla dolara yönelme olacaktı. Onun için ekonominin genel konjonktürü içerisinde en önemli şeyin güven ve öngörülebilirlik olduğunu gördük. Ben bugünkü anketle bunu yapmaya çalıştım ve aslında bunun yorumu da bu. Netice itibariyle bazı önlemler alabilirsiniz ekonomide. Fakat bu önlemlerin zamanlaması çok önemli ve bunun doğru zamanda doğru yerde yapılıyor olması önemli. Bu getirilen yeni finansal ürün belki birazcık daha öngörülebilirliğin olduğu ya da artık insanların dolar yönünde bir artış olmayacağına inandıkları ya da enflasyon oranlarının tam anlamıyla kendi gerçek enflasyonlarını yansıttıklarını hissettikleri dönemde bu ürün çalışabilir. Ama mevcut koşullarda bu ürünün çalışması mümkün değil. Onun için aslında bugünkü ankette bunu gördük.
TL'nin dolar karşısındaki değer kaybının güven dışındaki gerekçeleri nelerdir?
Şimdi bunlardan bir tanesi tabii ki uzun dönemden beri biz doları belirli bir şekilde baskı altında tutuyoruz aslında. Yani tabii ki sonuçta birçok ülkenin kendine has göstergeleri var. Türkiye'nin en önemli göstergesi dolar TL. Bunu hiç yadsıyamayız. Ekonomi için farklı birçok gösterge de olabilir ama doların fiyatı arttığı zaman otomatik olarak insanların da ekonomiye duydukları endişe artıyor. Bu çok net. Başka ülkelerin başka hassasiyetleri var. Amerika'nın satış rakamları Amerikalılar için çok önemlidir. Enflasyon rakamları da Almanlar için. Onların genetiklerine işlemiş bazı hususlar bunlar. Şimdi biz doları belirli bir seviyede tutmaya çalışınca bu kez Merkez Bankası'nın aslında işlevi bu doları belirli bir seviyede tutmaya döndüğü zaman faizler konusu çok gündeme geldi ve faizler de hazine üzerinden yapılan ihalelerle belirli bir seviyede tutulmaya çalışıldı. Dolayısıyla yapay olarak yapılan bu faiz indirme veya faiz inmesi süreci insanların getiri elde edebilecekleri temel alanları da ortadan kaldırdı. Zaten gayrimenkul ortadan kalktı. Çünkü artık gayrimenkule yatırım yapmak cazip değil. Bunun sonucunda belli bir gelir elde edemiyorsunuz. Hisse senetleri piyasasında daha önce mağdur olmuş çok ciddi sayıda küçük yatırımcı var. Bunları tekrardan o piyasaya çekebilmek kolay değil kısa dönemde. Ve aynı zamanda da mevduat faizlerini düşürdüğünüz zaman ister istemez insanlar dolara doğru yönlendiler ve bu bir talebi arttıran husus oldu. Oysa hiç artmaması gereken bir dönemden geçiyorduk. Çünkü neden? Bir kere cari açık üst üste cari fazla verdik 4 ay boyunca. Bu senenin toplamında vereceğimiz cari açık oldukça düşük kalacak. Dolayısıyla cari açık üzerinden gelen bir baskı söz konusu değil. Ekonomi çok yavaşlamış durumda. Ekonomi yavaşladığı için içeride herhangi bir kredi dağıtma mekanizması da tam olarak çalışmadığından dolayı yabancı ülkelerden borçlanmalar da azalmış durumda. Dolayısıyla doları arttırabilecek olan bir husus çok fazla yoktu. Ama içeride yerleşiklerin, yani bizlerin, hepimizin dolara olan bir talebi var. Bu birinci etkendi.
Bunun haricinde özellikle seçim öncesinde ortaya çıkan temel husus şu oldu. Merkez Bankası bir bilanço açıkladı. Bu her zaman yaptığı bir şey. Ama Merkez Bankası'nın açıklamış olduğu bilançoda net rezervlerin azaldığı gözüktü. Bu oldukça endişe verdi. Çünkü Türkiye'nin birçok farklı çıpası vardı geçmişte. Hatırlayalım, bunlardan en önemlisi Avrupa Birliği çıpasıydı. Çok sıkı bağlarla devam ediyordu Türkiye'nin Avrupa Birliği süreci, demokratikleşme süreci, bunların hepsi peş peşe geldi. Ve artık herkes Türkiye'nin neredeyse serbest dolaşıma geçeceğine inanmış pozisyondaydı. Şimdi daha sonra Avrupa Birliği'nin önemli ülkeleriyle yaşamış olduğumuz karşılıklı gerilimler, bunlar onlardan da kaynaklandı, bizden de kaynaklandı. Ama ilişkileri durma noktasına getirdi. Ve en son Avrupa Parlamentosu'nun Türkiye ile olan müzakere sürecine yönelik olarak vermiş olduğu karar da çok olumsuz etki yaptı. Yani Avrupa Birliği macerası şu anda olduğu yerde duruyor, sabit. Diğer taraftan baktığımızda gene bununla beraber çıpalarımızdan en önemlisi bütçe dengesiydi. Bunu da üst üste seçim geçirdik ve son yaşamış olduğumuz mali idareler seçimlerine yönelik olarak da çok ciddi harcama kalemleri ortaya çıktı ve bütçe 88 milyar TL civarında hesaplanırken yıl boyunca herhalde 100 milyarı çok rahat geçebilecek bir pozisyona ulaştı. Yani bütçe, denk bütçe kavramından da uzaklaştık. Dolayısıyla bu iki çıpa da ortadan gidince acaba olası bir kur atağına karşı Merkez Bankası'nın buna müdahale edebilecek olan rezervi var mı konusu gündeme geldi ve aslında görüldü ki Merkez Bankası'nın net rezervleri azalmış. Bunun sebebini iletişim kurmayarak Merkez Bankası o dönemde açıklamadı. Hemen arkasından bu konu ortaya çıkınca Merkez Bankası'nın yapmış olduğu açıklama bir işe yaramadı. Çünkü eş zamanlı olarak, yani bilançoyu açıkladığı zaman eğer bu tür bir iletişimi kurmuş olsaydı çok daha etkili olabilirdi. Ve kur yavaş yavaş yükselmeye başladı. Zaten kurun aslında olması gereken adil değeri, yani hem ihracatçıyı rahatlatabilecek hem de enflasyon farkı kadar değer kaybını sağlayabilecek olan değer 5.60'lar 5.65'ler seviyesiydi. Daha altındaki 5.38'ler yapay seviyelerdi. Burada durmanın da bir anlamı yoktu çok fazla. Ama netice itibariyle dolar geldi geldi geldi. Şimdi 5.84'lerin üzerine yapıştı. 5.84 seviyesi tehlikeli bir seviye. Çünkü 5.84'ün üzerine yükseldiği zaman artık buradan daha yukarılara gitme ihtimalini de kritik olarak kırmış oluyor. Bu kırılabilecek olan bir seviye ve burada kalıcı olması çok beklenmemesi gereken bir nokta. Bunun haricinde başka risklerimiz de var. Yani işte demin söylemeye çalıştım. Mahalli idareler seçimleri gerçekleşti ama İstanbul seçimlerine yapılan itirazlar, bu itirazların YSK sürecinde ne olacağı, seçimler yenilecek, yenilenecek mi, yenilenmeyecek mi? İşte hepimizin gördüğü, ben hiç hayatımda yaşamadım ama bir bayram tatilinin daha Ramazan başlamadan uzatılması konusu kafalarda soru işaretleri yarattı ve acaba seçimler tekrar yenilenir mi konusunu gündeme taşıdı. Bununla beraber çok önemli riskimiz var. Amerika ile olan ilişkiler konusu. İki yönden riskliyiz. Bir tanesi Amerika Türkiye'yi İstisna uygulanan ülkeler kapsamından tıpkı diğer ülkeler gibi çıkardı. Yani bu bize özgü bir şey değil ama netice itibariyle çıkardılar. Dolayısıyla Türkiye bundan sonraki petrol ihtiyacını nasıl karşılayacak? Rusya üzerinden mi karşılayacak? Muhtemelen öyle gözüküyor. Bu Türkiye'nin Rusya'ya olan bağımlılığını arttırabilir ki muhtemelen öyle olacak. Diğer taraftan Suudi Arabistan ya da Birleşik Arap Emirlikleri üzerinden yapılabilecek olan bir tedarik çok fazla mümkün gözükmüyor. Çünkü onlarla da ilişkilerimiz kuvvetli seyretmiyor. Tam da bu noktada acaba Türkiye-Amerika ilişkileri S-400'ler konusu üzerinden nereye evrilecek? Bu sadece S-400 konusu değil. F-35'lerin S-400 sistemine entegrasyonu konusu. Türkiye-NATO ilişkileri, bunların hepsi tehlikeli konular. Dolayısıyla bütün bunların hepsi üst üste binen unsurlar oldu. Ve en son yaşamış olduğumuz Financial Times'ın yapmış olduğu haberde Türkiye'nin net rezervlerinin aslında gözüktüğü kadar olmadığı, yaklaşık bir 9 milyar dolarlık daha bir eksiklik olduğu ve bunun da nerede olduğunun açıklamasının bilinemediği bir ortamda Merkez Bankası gene iletişim kurmakta bence geç kaldığı için ve hiç de kurmadı aslında. Dolayısıyla tam da kendine yönelik bir aslında söylemdi. Dolayısıyla kafalarda endişeler arttı. Yani birçok faktör alt alta sıralanmış durumda. Daha artabilir miydi? Artabilirdi ama şu anda Türk lirası varlıklara yabancıların çok fazla teveccüh gösterdiğini söylemek mümkün değil. Çünkü daha önceki yaşamış olduğumuz kısa zaman önce sizin de dediğiniz gibi az önce özellikle seçimlerden bir hafta önce yaşamış olduğumuz o kur artışında özellikle Türk lirasını korumak için yabancı para cinsinden yapılan işlemler ve Türk lirası işlemler, swap işlemlerinde Türk lirası pahalı hale geldiğinden dolayı yabancılar istedikleri şekilde çıkamadılar. Ve tekrardan bu pazara girip de çıkamama riskini kendi bünyelerinde hala barındırdıkları için şu anda bu yönden bir talep yok. Yani Türk lirasının bu seviyelerde kalmasının en önemli sebeplerinden biri de bu. Zaman içerisinde göreceğiz. Bu ne kadar güven unsuru gerçekleşecek. Türkiye'nin uyguladığı ekonomik politikalar ne kadar gerçekçi olabilecek. Bir de çok önemli bir konu. Yapısal reformlar konusunda daha fazla şey bekleniyordu. Ben de aynı şekilde bekliyordum. Bu beklentilerimizin biraz altında kaldı açıklamalar. Yapısal dönüşüm deniyor ama yapısal reform bunun içerisinde çok fazla yok gibi gözüküyor. Dolayısıyla tüm faktörleri birleştirdiğimizde aslında tüm zamanı alabilen şeyler söyledim ama bunların hepsini birleştirdiğimizde oldukça riskli günlerden geçiyoruz Türk lirası için.
Son 2 ayda iktisadi verilerde ufak çaplı bir düzelme görülüyor. Kurda yaşanacak yeni bir dalgalanma bu toparlanmayı bozabilir mi?
Yani kurlarda belirli bir seviyeye oturması lazım ve bunun kalıcı olması lazım. Dediğim gibi 5.60-65 seviyesi adil kur seviyesiydi. Burada çok baskı yaptık kura daha aşağılara düşsün diye. Çünkü bir seçim yaşadı Türkiye. İkinci bir seçim yaşarsa, yani seçimden kastım yenileme. Bu Haziran ayında olabilecek gibi gözüküyor. Herkesin söylediği tarih 2 Haziran gibi. Dolayısıyla tekrardan gene bir kur üzerine baskı yapılması ya da enflasyonun belli bir şekilde kontrol altına alınması yönündeki çabalar ya da bütçeden verilecek olan tavizler yılın tamamını kaybetmeye sebebiyet verebilir.
Bunların hepsi ciddi riskler. Yani Türkiye'nin çok acil bir şekilde ekonomiyi toparlayacak önlemler alması gerekiyor. İşte en son kamu bankalarının sermayelendirilmesi konusu gündeme geldi. Bu gerçekleşti. Ama bu yeniden sermayelendirme konusunda nasıl kullanılacak olan, bu sermayenin nasıl kullanılacağı konusu ciddi bir önemli konu. Burada da tabii ekonominin ikinci önemli unsuru şeffaflık konusu gündeme geliyor. Dolayısıyla hem güveni hem şeffaflığı ekonomide sağlayamadığınız sürece kurda kalıcı bir seviye yakalayabilmeniz mümkün değil. Kurda kalıcı seviye olmadan da yatırım düşünenlerin hiçbiri yatırım yapmazlar. Sadece bu değil, yani Türkiye'nin yatırım çekmekte uzun zamandan beri zorlandığı bir süreçten geçiyoruz. Ve Türkiye'nin yatırım çekmekteki en büyük problemlerinden bir tanesi gerçekten evrensel hukuk normlarını Türkiye'de uygulamak gerekiyor. Bu en önemli problemlerimizden bir tanesi. Yapısal reformlar derken belki çok iddialı olacak ama özellikle ticarette İngiliz hukuku tarzı, yani biliyorsunuz İngiliz hukuku özellikle ticarette çok önemli bir hukuktur. Tahkim mekanizması çok ciddi çalışır. Bu tür bir yapılanmayı Türkiye'de mümkün kılmak gerekiyor ve özellikle mülkiyet hakkı, fikri mülkiyet hakları konusu, bunlar çok önemli. Yabancıların gelmesi için temel unsurlar. Yani şunu bilmesi lazım bir yabancı gelirken. Burada hükümetler değişebilir, insanlar değişebilir, herkes değişebilir ama yapılan yatırım kişilere göre değişmez. Buna ikna olmaları gerekiyor. Buna ikna olmadıkları sürece Türkiye'nin yatırım çekebilmesi çok zor. Nitekim özellikle doğrudan yabancı sermaye yatırımlarının azlığında bunu görüyoruz. Ama yoksa zaten faizi yüksek verdiğiniz anda benim vurkaç fonlar dediğim, yani gelip çok kısa süre kalan ciddi karlar elde ettikten sonra çıkan fonlar ki şu anda Türkiye'nin görmüş olduğumuz fonları böyle fonlar, bunlar gelirler. Ama son yapmış olduğumuz bu swap hareketi nedeniyle bu vurkaç fonların bile şu anda Türkiye'ye gelme ihtimalinin zayıfladığı bir dönemden geçiyoruz. Onun için atılacak her adım çok önemli, çok kıymetli, zaman çok önemli. Zaman kaybedilmemesi gerekiyor. Zaten yeterince çok zaman kaybettik. Bundan sonra artık uygulamanın görülmesi gereken bir süreçten geçiyoruz.
Hukuk sisteminin güçlü olmadığı ancak yatırım çeken ülkeler var. Hukukun üstünlüğü ve evrensel değerler yatırım çekmek için gerçekten önemli mi?
Çok önemli. Bir kere hukuki anlamda bazı şeylerin değişmeyeceğine inanmaları lazım. Tabii ki Rusya bizden daha ileride değil hukuki konularda ama özellikle ekonomik uygulamalar konusunda bence özellikle kendi merkez bankaları üzerinde çok önemli işler yaptılar. Doğru işler yaptılar, doğru yönettiler. Kendi içinde bulunmuş oldukları, aslında onlar da çok ciddi krizden geçtiler. Mesela Ukrayna'nın 4'te 3'ünü neredeyse Rusya aldı. İşte Kırım'ı kendine ilhak etti. Avrupa Birliği'nin uygulamış olduğu yaptırımlar var. Amerika ile çok ciddi sorunlar yaşıyor. Bizim güney sınırımızda bizle beraber hareket ediyor. Fakat tüm bunlara rağmen yabancı yatırımcı konusunda hassaslar. Şimdi diyebilirsiniz ki Çin'de de birçok farklı faktör var. Ama nihayetinde olay nereye dayandı? Amerika dedi ki Çin'e, ben adil ticaret yapamıyorum senin ülkende. Ne demek adil ticaret? İşte sen de işçilik hakları son derece kısıtlı. Senin ülkende oldukça ucuz işçiler çalışıyor.
Patent, fikri mülkiyet hakları, demin söylemiş olduğum mülkiyet hakları senin ülkende hemen hemen yok. Ben yeni bir ürün üretiyorum, gelip senin ülkende bu kopyalanıyor. O zaman sen bunları iyileştirmediğin sürece ben senden olan yatırımlarımı çekerim. Ve nitekim daha bunları başarabilmiş olan periferi ülkelere gittiler. Şimdi Rusya büyük bir pazar ve Rusya'nın kendi içerisinde halk yavaş yavaş zenginleşmeye başladı. Yani üretilecek olan bu fabrikadaki ürünler sadece dış pazara değil, Rusya'nın içine de satılacak. Bizdeki temel sıkıntı bizim halkımız fakirleşmeye başladı. Ben en büyük göstergelerden birinin şu olduğunu görüyorum. Biz hep Türk lirasını dolarla kıyaslıyoruz. Dolara karşı ne kadar değer kazanmış, ne kadar değer kaybetmiş. Oysa Türk lirasını bu gelişen ülkelere karşı kıyasladığınız zaman bir tek Arjantin pezosuna karşı yılbaşından bu yana o da çok küçük değer kazanmış durumdayız. Geriye kalan diğer ülkelerin tamamına karşı Türk lirası değer kaybetmiş. Hele Rusya rublesine karşı açık ara değer kaybetmiş. Dolayısıyla bir de işin bu yönü var. Yani alım gücünün düşmesi buraya yapılacak olan yatırımları da azaltan unsurlardan biri.